Herkese merhaba. CoreAI Horizon kanalına hoş geldiniz. Bir önceki videoda yapay zekayı genel olarak nasıl kullandığımı anlattım. Bu videoda ise işi biraz daha somutlaştırmak istiyorum. Yapay zekayı bir gün içinde gerçekten nerelerde ve nasıl kullanıyorum ona bakalım. Güne başlarken yapay zekayı kullandığım ilk yer planlama. Bugün ne yapacağımı zaten biliyorum. Ama sorun genelde şu: nereden başlayacağımı netleştirmek zaman alıyor. Burada yapay zekaya uzun uzun görev vermiyorum. Sadece düşüncemi düzenlemesini istiyorum. Yani bana ne yapacağımı söylemesini değil, zihnimi toparlamasını istiyorum. Bu sayede işe başlama sürem ciddi şekilde kısalıyor. En büyük fark burada oluşuyor. Gün içinde yapay zekayı en çok kullandığım yer karar vermem gereken anlar. Bir konu hakkında düşünüyorum ama netleşemiyorum. Artıları var, eksileri var. Bu noktada yapay zekayı bir hesap makinesi gibi kullanmıyorum. Daha çok şunu yapıyorum. Bu konuya farklı açılardan bakalım. Bazen bana katılıyor, bazen itiraz ediyor. Ama asıl değerli olan şey şu: benim düşünmediğim açıları masaya koyması. Bu tek başına karar vermekten çok daha sağlıklı. Günün sonunda yapay zekayı son kez kullanıyorum. Bu sefer üretmek için değil, toparlamak için. Ne yaptım, ne eksik kaldı, yarına ne devredebilirim? Bunu kendi kendime de yapabilirim ama yapay zekayla daha hızlı ve net oluyor. Benim için yapay zekanın en büyük katkısı burada. Zihinsel yükü azaltması. Ben yapay zekayı bir araçtan çok bir alışkanlık gibi görüyorum. Her şeyi ona yaptırmak için değil, daha net düşünmek için. Bu kanalda da tam olarak bunu konuşuyoruz. Gerçek kullanım, gerçek deneyim. Devamında bu alışkanlığın nasıl kurulduğunu daha detaylı anlatacağım. Eğer bu tarz bilgileri ve gelecek videoları kaçırmak istemiyorsan kanala abone olabilirsin. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.